Kısacası Didem Çivici doğa aşığı ve insan aşığı bir insan diyebilirim. Bir buçuk senedir şehirde yaşamaya başlayınca tabii çözümler üretmek istedim. Ve baktım ki gerçekten insanlar bir şeyler yapmak istiyor kendi evinde de ama apartmanda yaşıyor. O yüzden de balkonlar bunun için uygun ortamlardı. Ve birazcık kafa yorup elimdeki bilgiyi ve heyecanımı ve e, biraz da böyle araştırmaları da işin içerisine katarak dedim ki o zaman ismi de Kendine Yeten Balkon olsun. Yani kendi kendimize yetebilmek istiyoruz çünkü gerçekten de. Ortaya Kendine Yeten Balkon çıktı. Bayağı katılım artmış durumda çünkü gerçekten herkes artık balkonda bir şeyler yapmak istiyor. Atölyede e, permakültür, en başta permakültürden girizgahı yapıyoruz. Ondan sonra kompost üretimi. Çünkü bir balkon yapacaksak olmazsa olmazı toprak ve kompost tabii ki de. Ev ortamında nasıl kompost yaparız buna değiniyoruz. Ve ondan sonra da bazı permakültür ilkelerini gözeterek, bunları da ele alarak balkonu nasıl tasarlarız buna bakıyoruz. Yani ben e, bir insana, gelen katılımcıya kendi kendine, kendine yeten bir balkon nasıl tasarlar onu öğretiyorum aslında. Yani doğayı evinize getirin derdim. Buradan çıktığınızda kaba taslak bir şekilde bazı detayları da kendi yanınıza götürerek bir balkonu nasıl tasarlayacağınızı öğreteceğim size. Özellikle permakültür ve sürdürülebilirlik ilkelerini gözeterek.
Yani şu anda sadece elimde balkon var. Ee, bir de biraz haşır neşir olmak istedim bu işlerle. Ne kadar yatkınım gerçekten, hani yapabilecek miyim? Hani kırsala yerleşmeyi her bankacı gibi çok düşünüyorum. Ama en azından bu şehir hayatında yapabileceklerimle başlamak istedim.
Özellikle çocukların erken ergenliğe girmesi, bunun besinle alakalı olmasının söylenmesi, etrafımdaki kanser sayısının çok fazla artması, işte organik anneleri doğuruyor ister istemez. İşte kendi kendimize neler yapabiliriz? Severiz yani toprakla uğraşmayı zaten. Evet, ilk etapta balkondan başlayıp ama tabii bunu daha sonra e, emeklilikte kırsal hayata uygulamayı çok istiyorum yani.
Evimizin arka balkonunu kapattık ve orada bir türlü herhangi bir bitki yetiştiremiyoruz. Daha doğrusu yenebilecek, gıdaya uygun olan bir bitki yetiştiremiyoruz. Onun için bunu nasıl yaparız şeklinde bir araştırma içerisindeyiz. Eşim de böyle bir atölye buldu. Onun için buraya geldik.
Biz de doğayı örnek alarak, doğadaki bazı sistemleri kullanarak ve onları taklit ederek en iyi tasarımları yapabiliriz.